Evet. Macar Yaylası'nda geçmiş yıllarda inlerde kalınıyordu. Ve şimdi o inleri görebilmek için kayalara doğru tırmanıyorum. Güneş batmak üzere. Hava kararıyor. Saat on dokuz. Ee, evet. İnlere geldik. İnler işte inler bu bölgede. Taşeli platosundayız. Eskiden yaylacıların, yörüklerin kaldığı İnleri görüntülüyoruz. Eskiden yaylacılar hayvanlarıyla, sürüleriyle beraber gördüğünüz bu inlerde konaklıyorlarmış. Gerçekten çok ilginç. Ee, kireç taşı, kireç taşı olduğu için mağaraların oluşumu da kolaylaşıyor. Gördüğünüz gibi işte eskiden yaylacıların kaldığı inler, evler, hayvanlarıyla beraber burada kalıp geçimlerini, ekonomik ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. Evet, yaylacılık eskiden zor bir meslek. Ama manzarası da muhteşem. Evet, bölgede çobanların, çobanlara dinlediğimize göre kurtlar var. İşte burada gördüğünüz gibi bir hayvan iskeleti yenmiş. Büyük ihtimalle kurtlar tarafından ee, keçi olabilir, koyun olabilir veya yaban hayvanı da olabilir. Çünkü inler barınma için müsait. Bu inler artık kullanılmıyor çobanlar tarafından, yaylacılar tarafından ve yaban hayvanları için bu inler güzel barınma yerleri. İşte buradaki bu hayvan iskeleti de bunun bir kanıtı.